Merhabalar. Bu videoda sizlere Etsy entegrasyonu nasıl gerçekleştirilir bunu göstereceğim. Bunun için Entegra ana menüden ayarlara giriş yapıyoruz. Ayarlardan pazar yerleri Etsy sekmesine geliyoruz. Bu alandaki aktif kutucuğu eğer sizlerde kırmızıysa, yani lisansınız yoksa satış birimimizi arayarak bu kısmı aktif hale getirtebilirsiniz. Buradaki aktif kutucuğunu tıklıyoruz. Ardından sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Kaydetme işlemi tamamlandıktan sonra bu alandaki yetkilendir butonuna tıklıyoruz. Burada karşımıza bir alan açılmakta. Başka browser'da yetkilendir butonuna tıklıyoruz. Bizi bir tarayıcıya yönlendiriyor. Bu tarayıcıdan kullanıcı adı, şifre bilgilerimizin girişini sağlayabiliriz. Buradaki girişlerimizi sağlıyoruz. Giriş diyorum. Bu alandan SMS şifremizin girişini sağlıyoruz ve tekrar giriş diyoruz. İşlemimiz sağlandığında buradaki URL'yi kopyalıyoruz. Kopyalama işleminden sonra tekrar Entegra ayarlardaki ilgili alana geliyoruz ve buradaki alana kopyaladığımız URL'yi yapıştırıyoruz ve kodu al butonuna tıklıyoruz. Kodu al dedikten sonra token alma başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Burada tekrar ayarlara yönlendiriyor. Ayarlarımızı burada kapatıyoruz. Tekrar Entegra ana menüden ayarlar menüsüne giriş yapıyoruz. Ayarlar menüsünden pazar yerleri Etsy sekmesine geliyoruz. Burada kategorileri çek butonuna tıklıyoruz. Kategorileri çek butonuna tıkladıktan sonra kategori sayımı başlar. Bunu da sol alt köşedeki log sütunu alanından kontrol edebilirsiniz. Burada açılan sayfada Etsy kategorileri 15'te 15'e gelince sayım tamamlanmış anlamına gelir. Bu alandan takip edebilirsiniz. Tamamlandıktan sonra tekrar ayarlardan gelip kategori cache oluştur diyoruz. Ardından Etsy template'lerini getir butonuna tıklıyoruz. Bu işlemleri sağladıktan sonra yine sağ alttan kaydet butonuna tıklıyoruz. Eğer Etsy'de mağaza template'lerinizi oluşturmadıysanız Etsy panelinden mağaza template'lerinizi oluşturabilirsiniz. Bunu da Etsy panelinden ayarlar, shipping ayarları, Açılan alanda burada eğer bir template oluşturduysanız karşınıza çıkar ya da buradan yeni bir profil oluşturabilirsiniz. Yeni profilinizi oluşturduktan sonra bunları mağaza template'lerini getir butonuna tıklayarak entegreye çekebilirsiniz ve ürünlerinizde bu template'leri kullanabilirsiniz. Buradaki işlemleri tamamladıktan sonra siparişlerin Etsy'den entegreye düşebilmesi için buradaki sipariş işle kutucuğunu tıklıyoruz. Siparişler TL işlensin. Bu kutucuğu tıklediğimizde siparişlerimizin para birimi ne olursa olsun sipariş düştüğünde bunun TL karşılıkları siparişlerde, ürünlerde görünür. İsteğe bağlı olarak burayı kullanabilir ya da burayı boş bırakarak para birimi ne geliyorsa Etsy tarafından aynı şekilde siparişlerde görebiliriz. Para birimi ve hangi tutarda geldiyse ürünlere yansır. Entegraya bağlı muhasebe entegrasyonu kullanıyorsanız bu alandan cari önek ekleyebilir ya da değişimini gerçekleştirebilirsiniz. Yine entegraya bağlı muhasebe programı kullanıyorsanız buradan müşteri koduna sayaç ekleyebilirsiniz. Burayı tıklediğimizde cari koduna sıralı bir şekilde numaralar gelir. 1, 2, 3 şeklinde devam eder. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da boş bırakarak sıralama eklenmez. Ürünlerin Entegra'dan Etsy tarafına gönderilebilmesi için buradaki ürün eşitle kutucuğunu tıklıyoruz. Ürün para birimi USD olsun. Bu kutucuğu tıklediğimizde ürünün Etsy fiyat alanına 10 girdik. Bu kutucuk tikli olduğunda 10 Etsy tarafına 10 dolar olarak gönderilir. Ürünün para birimine bakmaksızın dolar olarak gider. Burayı boş bıraktığımızda örneğin ürünün para birimi TL ve yine Etsy fiyat alanında 10 yazıyor. Bunun dolar karşılığı neyse Etsy tarafına o fiyat gönderilir. İsteğe bağlı olarak kullanabilir ya da boş bırakabilirsiniz. Grubu Etsy olan resimleri gönder. Resimler sekmesinde resmin grubu Etsy olanlar Etsy tarafına gönderilir bu alanı tıklediğimizde. Boş bıraktığımızda ise grubu fark etmeksizin varsayılan resimler Etsy tarafına gönderilir. Eğer Etsy tarafına farklı boyut ebatlarda resim göndermek istiyorsanız buradaki resimler iki klasörü kullanılsın alanı tiklenebilir ya da boş bırakarak yine varsayılan resimleriniz Etsy tarafına gönderilebilir. Varyanta satış fiyatı gir. Bu kutucuğu tıklediğimizde varyanta özel satış fiyatı girebilir ve Etsy tarafına bunun gönderimini gerçekleştirebiliriz. Bu alanı tıkladıktan sonra varyanta özel fiyat tanımlamalarımızın da yapılmış olması gerekiyor. Bunun için genel fiyatlar alanına geliyoruz. Bu alanda Etsy görünüyor. Etsy fiyatlarını bu alanlardan düzenleyebiliyoruz. İstersek Etsy fiyatı alanı burada değiştirilebilir. Etsy'ye farklı bir pazar yerinin fiyatları gönderilebilir ya da direkt olarak Etsy fiyatlarını buradan gönderebilirsiniz. Varyanta satış fiyatı girebilmeniz için de burada bir fiyat alanının seçilmiş olması gerekiyor. Siz varyanta özel satış fiyatı gönderi tıkladıktan sonra burası seçilirse varyanta özel satış fiyatı gitmez. Etsy için burada farklı bir halihazırda girilmiş varyant özel fiyatlar varsa pazar yerini seçebilirsiniz. Ya da Etsy'ye özel giriş yapmak istiyorsanız Etsy fiyatını seçebilirsiniz. Buradaki işlemleri tamamladıktan sonra kaydet dediğimizde varyant özel fiyatlar Etsy tarafına gönderilebilir duruma geliyor. Buradaki işlemlerimizi tamamlayıp kaydet diyoruz ve ayarlardan çıkıyoruz. Entegra ana menüye Etsy menüsünün gelebilmesi için CTRL F5 yapıyoruz ya da entegramızı kapatıp açıyoruz. Etsy için kategori eşleştirmelerini yine kategoriler menüsüne gelip sol alt köşedeki kategori eşleştirme videosundan kategori bazlı kategori eşleştirme işlemlerinizi görebilir ve işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Burada kategori eşleştirme videosu bulunur. Yine Etsy'ye ürünlerinizin gönderimi için ürünler menüsüne giriş yapıyoruz. Ürünler menüsünde bir ürün kartımızı açıyoruz ve buradan pazar yerleri sekmesi, Etsy sekmesini açıyoruz. Sol alt köşede video butonuna tıklayarak Etsy'ye varyantlı ve varyantsız ürünlerimiz nasıl gönderilebilir kontrolünü sağlıyoruz ve Etsy pazar yerine ürünlerimizin gönderimini gerçekleştirebiliyoruz. Siz de bu işlemleri sağlayarak Etsy entegrasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz.